Evet. Selamun aleyküm. Çoban Geylani kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Burası biraz dolu, kusura bakmayın. Şimdi yal yapacağım. Arpa unumuz. Ondan sonra biraz mamamız. Karıştırmak için çengelli. Arkadaşlar bu çok önemli. Çengelli. Ondan sonra paylaştırmak için malam ve kaynamış suyum var. Evet, şimdi ben bunu böyle sıcak suyumu döküyorum. Siz görmüyorsunuz ama fokur fokur ediyor. Bakın köpüklere bakın. Geldin mi kuzum? Sen al şunu bir karşıma geç, beni çek. Al. Şöyle. Nasıl şey yaptığıma baksınlar. Böyle parça parça oluyor arkadaşlar. Bu yalın hemen hemen her türlüsünü yaptım. Sulusunu yaptım, kurusunu yaptım, soğuk suyunu yaptım. Ondan sonra sıcağını yaptım. Ama bu şekilde daha rahat yiyorlar. Tepeden mi bakıyorum? Kuru fasulye var, oldu. Evet. Bunu bu şekilde şuradan gelip çekebilirsin de oradan geriden çekme.
Güneş çarpıyor ya.
Böyle karıştırıyorum devamlı. Çevire çevire çıkma. İçinde beyaz un kalmayacak kadar bu şekilde hop. Allah'tan köpek yiyecek ha. Böyle parçalıyorum. Ara sıra duraklatırsan hani sıkılmasınlar.
Arkadaşlar bu 4 tane köpeğim var. 3 akbaşım. Ondan sonra bir vallahi ne olduğunu ben de bilmiyorum. Alamalaklı diyorum. Ne bileyim, fazla yanak yok. Var da çok az var. Ondan sonra şu alın kısmı küt gelmiyor, süslü. Bakın sanki çoban, Anadolu çoban köpeği gibi duruyor. Şeyini bilmiyorum. Irkını, cinsini. Belki kırmadır. Nasıl yaptım, güzel oldu mu? Helva gibi vallahi. Evet arkadaşlar. Şuna bakın, aynı helva gibi oldu. İrmik helvası. Evet arkadaşlar, yaptık yağımızı. Ama gördüğünüz gibi Fistonla Zeyne yememiş. Bak. Şöyle bak. Ben bunlara para verip alıyorum. Onlar yemiyorlar. Ama et alsan oho götürüyorlar. Şimdi şu benim süslümün. Vallahi en güzeli süslü ya. Hakiki çoban köpeği. Şimdi şunu koyalım biraz da. Çünkü sabaha kadar yetecek. Aç kalmasınlar. Tamam, şimdi ben şuna birazcık şey koyayım. Evet. Hanımdan köpeklerime kuru fasulye. Şimdi dibine koyup şimdi ters çevireceğim ya. Oh. Tamam. Yoruldum ya. Aslında mama koyacaktım da kuru fasulye olunca mamadan vazgeçtim. Evet şimdi. Bakalım bu yedi mi bilmiyorum. Yer mi onu da bilmiyorum. Şöyle yapayım da.
Hadi şunları da yapalım. Aslan süslü valla. Ne bulsa yiyor maşallah. Aman maşallah deyin süslüme. Tamam. Bu süslümün. Oy, oy. Şimdi şeye verelim. İncininkini. Evet. Biraz şey yaptığımızı göster de. Burayı gösterebilirsin. Gel kuzum. Gel, gel. Hoppa. Heh. Heh. Heh, heh. Hadi bakalım. Ye. Yiyor mu?
Evet.
Kuru fasulye yarıyordur onlar. Evet. Gel kuzum. Önce süslününkünü vereyim. Ha, belim ağrıdı ya. Gel, gel. Ah. Heh. Bak nasıl yiyor aslanı, görüyor musun? Nasıl Anadolu aslanı olmuyor. Şuna bak, nasıl hemen yiyecekmiş gibi nasıl bekliyorlar. Güzel buradan.
Gel buradan çekelim. Zeyna.
Al Zeynep. Hadi suyun da var. Bak.
Aha.
Şuna bak, şuna. Şuna çek.
Çekiyor.
Hopla bakayım. Hopla bakayım benim oğluma. Aha, aha. Al bu da senin koca oğlan. Suyun senin de var. Evet. Oh. Bak nasıl yiyor görüyor musun? Asıl yiyen burada bak. Gel. Onlar kuru fasulyesini istiyor.
Okey.
Bak görüyor musun? Asıl yiyen bu vallahi maşallah maşallah. Allah'ın nazardan saklasın.
Öbürleri sadece kuru fasulye yalıyorlar. Şimdi yallarımızı verdik. Arabayı yıkayacağım. Ducato'yu yarın pazara çekeceğim. Arkadaşlar satmayı düşünüyorum. Bir de hatılın bir tanesini sattım. Gel onu da göstereyim. Yoruldum ya. Şu hatılımın bir tanesini verdim. Adam hangisini beğenirse onu alsın. Tabi hani söz verip de gelmeyen çok oluyor. Söz verip de gelmeyen çok oluyor. Gelirse benim Ducato'yla götüreceğiz arkadaşlar. Burada Gündüzler diye bir köy var. Kasaba daha doğrusu. Şimdi bunu yıkayacağım ama Eren, nasıl yıkayacağım? İstersen ben bir hazırlık yapayım ondan sonra. Böyle pazara çekeceğiz ya araba. Şurada bir kazımak lazım aslında ya. Ha. Ben güneş gözümü alıyor ya. Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar uzun zamandır hani bir ayı geçkindir video atmadık. Çünkü hani rahatsızlığım vardı. O yüzden atamadım. Kusura bakmayın. Oy, oy, su geliyor kaç yere. Su geliyor. Hortum da 99 parça oldu ha. Dün hortum alacaktım. Gittim vazgeçtim almaktan. Yarın sabah erken gideceğim ya. Pazara. Ya soyuluyor arabanın boyası ya. Nasıl boyamışlar bilmiyorum bu arabayı. Heh.
Burası. Evet, bu hafta da satılmazsa bu araba şurayı yapmaya çalışacağım ya. Çok pis gözüküyor araba. Ondan sonra şu farları şey yapayım. Temizleyeyim içini. Yani zımparayla temizliyorlar ya. Kaç dakika oldu kuzum?
13 dakika.
13 dakika mı? 15 dakikada. İstersen doldur da arabayı bir yıkayalım onu. Evet arkadaşlar. Arabamızı yıkadık. Yarın pazara çekeceğiz. Başım döndü lan, gözlerim kararıyor. Uf. Keşke oturmasaydım. Şimdi köpeklerimin akşam yalını verdim. Kalan yalı göster. O kalan yalı da sabah saat 7 gibi 8 gibi veriyorum arkadaşlar. Ama köpeklerim biraz toplanmaya başladı. Zeynep'i gösterdin mi?
Evet.
Zeynep falan maşallah kendine geldi. İnci kendine geliyor. Gene ilk günkü gibi oluyor da. Zeynep biraz nazlıyor gene bak. İyi maşallah bayağı yemiş lan baksana. Ben Zeynep'in o kadar yiyeceğini tahmin etmiyorum. Zeynep neredesin kızım? Zeynep. Bak orada, orada. Keyfinden de kalmıyor. Hadi çık bakayım hopla be. Bak biraz toparlandı. Kaburgalar önce de çok kuruydu.
<coughs>
Evet. Pistonum da biraz zayıf. Tüy döktüydü. Vallahi arkadaşlar hani günde 2 kere yemek veriyorum. Yani fazla et vermek istemiyorum çünkü Kurban Bayramı'nda et verdiğim için bu hale geldi bunlar. Kurban Bayramı'nda biraz fazla kestim. O yüzden fazla et verdim. Ete alıştılar. Ondan sonra yal yememeye başladı hayvanlar. Zeynep zaten doğumdan çıktı. Kendini daha anca toparlıyor. Ama İncim maşallah şey güzel. Ama süslü. Bir gün sizinle süslü videosu çekelim arkadaşlar. Gel, gel bakayım buraya. Gel, gel, gel. Çık bakayım, hopla. Bak hoplayamıyor bak gel. Bak illa sana gidecek görüyor musun? <laughs> Gel süslü gel. Süslü gel. Gel benim babam benim. Gel, gel benim küçük kuzum benim. <laughs> Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu ölümden döndü. Ama şimdi maşallah koca kız oldu da hala insanlardan bir çekingenliği var. Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediniz.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Cenab-ı Allah'ım inşallah her zaman yanınızda olsun. Yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.